Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir Müslümanla istişare ediliyor. Deniyor ki ona, sen filanca kızı veya oğlanı tanıyor musun? Tanıyorum diyor. Biz onu damat veya gelin yapmak istiyoruz. Seninle de istişare ediyoruz. Ne dersin? Deniyor. Şimdi bu Müslüman da biliyor ki o sözü edilen genç zina etmiş bir gençtir. Bu konuda bilgisi var. İki çıkmazdadır. Birincisi yalan söyleyip evet bu tertemiz bir gençtir diyecek. Kıyamet günü yalancılarla beraber dirilecek bir ölüm bu. Allah muhafaza buyursun. Teşhir edecek, bu zinacıdır, buna kız vermeyin, bunu damat almayın diyecek. E bu bir aile huzursuzluğu olacak. İstişare edilen mümin, istişaresinin sonuçlarını iyi değerlendirmeli. Bir afete neden olmak, bir yalana zemin olmak gibi sonuçlara asla razı olmayacak. Ortasını bulamıyorsa bu benim çözebileceğim bir sorun değil, başkasına sorun diyecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.